Merhaba sevgili canlar. Bugün size harika yine bir araç vermek istiyorum. Access Consciousness'ın harika bir aracı. İlginç bakış açısı. Biz bayanlar biraz sohbet etmeyi çok severiz. Özellikle birbirimizin derdini, sıkıntısını dinlemeyi, onun derdine derman olmayı, onunla hemfikir olmayı, onun sorunlarını çözmeyi. İşte ne oluyor? O zaman hemfikir oluyoruz, uyumlanıyoruz, onaylıyoruz onu. Enerjiler öyle bir şekilde bizim alanımıza da giriyor ki biz onları işte alanımıza dahil etmemek adına enteresan bakış açısı, ilginç bakış açısı diyoruz. Neden? Orada herhangi bir enerji yükü olmaması adına. Eğer biz onlara inanır, onlarla hemfikir olursak ne yapmış oluruz? Onların bakış açılarını kendi bakış açımız yapmış oluruz. Ve böylelikle kendi hayatımızda onların hayatları gibi gerçekleştirmiş oluruz. İşte burada ilginç bakış açısı demek durumundayız. İlginç bakış açısı. İlginç bakış açısı, onun bakış açısı, ilginç bakış açısı. Bu biraz tekerleme gibi. Gerçekten çok zevkli. İlginç bakış açısı, onun bu bakış açısına sahip olması ilginç bakış açısı. Benim bu bakış açıma sahip olmam ilginç bakış açım. Benim bakış açım ilginç bakış açım. Hadi var mısınız? 3 gün bu bakış açısını kullanalım.